Beşir'in hiç o taraklarda bezi yok, ben söyleyeyim. Emrivaki yapar gibi oldu çocuğa. Utandım da. Ama ne yapayım? Kızımın hatırına kızarttım yüzümü.
Ee,
Kesin konuştu. Olmayacak bu iş Süleyman. Ne yapacağız?
vallahi ne bileyim. Cemile için çok zor.
Çok acı çekecek yavrum, çok. Çekiyor da zaten. Aslında göz görmeyince gönül unutur derler ya.
Lafı ağzımdan aldım biliyor musun? Belki de buralardan çekip gitmek en iyisi.
Gidelim. Zaten huzur muzur da kalmadı. Fırsat bu fırsat.
Nereye gidiyorsunuz?
Hiç, hiçbir yere canım. Mesela diyoruz. Gitsek ailecek başka bir yere yerleşsek. Öyle planlar işte. Çok yorulduk artık. Yaşlandık biz.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Söyleyeyim de ona göre yapın planlarınızı.
Süleyman amca, gidiyorum ben.
Heh.
Behlül Bey'in arabasına O G S alacağım. Sonra da Bülent'i alıp geleceğim.
E Nihal?
Onlar alışverişe çıkacaklarmış. Bihter Hanım, Behlül Bey falan beraber.
İyi, hadi bakalım.
Güle güle. Buna bir şey oldu ama. Katya cadısı kesin bir şeyler karıştırdı yine.
Ay bırak anma şunun adını aman. Yerin kulağı var.
Neyin var, niye çıkmadın teneffüse?
Canım istemedi.
Ödev yapmayı da istememiş canın, aldın sıfırı.
Ne yapayım?
Aşık mı oldun yine?
Dalga geçme Nihal ya. Bizimkiler fena kapıştı bu sefer.
Annene baban mı?
Ayrılacaklar galiba.
Hay Allah, çok üzüldüm.
Ben üzülmüyorum artık. Belki de böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Her gün kavga, her gün olay çekilmiyor.
Bizimkiler de başladı ufak ufak. Dün gece kapılar çarpıldı falan. Hiç alışık olmadığımız şeyler. A bir de bebek şüphesi varmış biliyor musun? Direkten döndük.
Geçmiş olsun. Onların çocuk sahibi olmaları hiç iyi olmaz. Ayrılma ihtimalleri çok yüksek.
Nereden biliyorsun?
Ta evleneceklerini gazeteden okuyunca annemle babam iddiaya girdiler. Annem üç ay sürer bu evlilik dedi, babam altı.
Bozulmadın değil mi? Kavgalar başladığına göre hazırlıklı olsan iyi edersin.
Şu fizik sorularına bakayım ben.
Nihal? Est-ce que tu cherches de l'aide sur ton téléphone?
Il est resté ouvert. J'ai reçu un message de mon père. Je le regarde. Excusez-moi, monsieur.
Quelque chose d'important?
Oui, mais pas urgent.
Maintenant, fermez vos téléphones portables, s'il vous plaît.
Je ferme.
Nihal. Nihal.
Péline, concentre-toi sur ton examen.
Excusez-moi, monsieur.
Efendim Nihat. Kaçta? Tamam, teşekkür ederim. Uygun, çok güzel. Tamam, bekliyorum.
Hadi geç yerine.
Kullan.
Nihal seni görsün direksiyonda. Nihal öne geçsin, ben arkada otururum.
Yok, rahat edemezsin arkada.
İki kişilik arabada altı kişi seyahat etmiş adamım ben.
Ya hadi canım.
Vallahi. Los Angeles'ta okurken bir arkadaşımın küçük spor bir arabası vardı. Hepimiz doluştuk, Las Vegas'a gittik. Düşün, altı kişi üst üste.
Ne zorunuz vardı peki?
Hiç, gırgır olsun.
Seni hiç öyle çılgınlıklar yapacakmış gibi düşünemiyorum.
Oo, bilmiyorsun. Çok eğlenceli geçti benim okul hayatım. En büyük hayalim İpek yolu yapmak. Arabayla Çin'e kadar gitmek ama arabayı ben kullanacağım.
Oho. Zavallı amcam.
Adnan hayatta istemez öyle maceralı bir yolculuk.
Doğru. Gençliğinde bile salon adamıymış o.
Sen benim kocama yaşlı mı diyorsun? Haddini bil, doğru konuş.
Hayır, ne münasebet canım, ben... Yani küçükken demek istedim.
Hmm.
Ben de dünyanın çatısına çıkmak istiyorum. Tibet'e.
Aa evet, çok güzelmiş.
Bu yaz birkaç arkadaş niyetimiz var.
Ne güzel.
Belki siz de gelirsiniz.
Yok, Adnan rahatına düşkündür biliyorsun. Bin basamak inip çıkmak istemez. Sen benim için de gezersin artık.
Olur. Evlenince böyle oluyor değil mi? Hayallerini bir yere koyacak kadar büyümüş oluyorsun.
Aa, Behlül gelmiş.
Ha, çıktı haydutlar.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber fıstık?
İyidir. Merhaba.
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 Güzelmiş.
Teşekkürler.
Deli gibi alışveriş etmeye hazır mısın?
Evet.
Aa, keşke annem de bana bunu sorsa. O sürekli alma diyor. Arabanı güle güle kullan Behlül.
Sağ ol fıstık.
Hadi bize müsaade.
Dur ben biniyorum arkaya.
Gerçekten mi? Süpersin.
Kızlar görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle.